Allah belanızı versin. Ne kadar koyuyorsunuz ya? Koy koyun koy koyun koyuna yatın. Aha. Yeni espri.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
Ne yapıyorsunuz lan? Ben amaçsız insan ve bugün e, Minecraft Survival çekeyim dedim. Niye? Ara, yani istiyordunuz Minecraft Gaymaklı Survival. E, seride tek başımayım. Niye? Çünkü offline oynuyorum. Niye offline oynuyorum? Çünkü ne bileyim, bu ara internette baya bir sıkıntı var. E, o yüzden sadece upload için kullanacağım. Yani, neyse işte. Yani upload'ı da kendi evimden mi yaparım, başka bir arkadaştan mı yaparım, o da belli değil. Muhtemelen başka bir arkadaş. Çünkü buralarda hiç internet şu an ölü yani. Öldü. Bildiğin yaşamıyor yani internet. Ee, Minecraft Gaymaklı Survival çekeyim. Çekmesi kolay olsun dedim. Çünkü bu sene biliyorsunuz Y G S, L Y S, Milli Eğitim Bakanı sağ olsun. Hala Y G S, L Y S. Vallahi işte çalışıyoruz, hazırlanıyoruz, ne olsun. Y G S, L Y S odun topluyorsunuz yani. Artık Minecraft Survival anlatmaya gerek var mı? Ben vallahi bunu arka plana daha çok şey olsun diye çekiyorum yani. Siz de muhabbet için şu an. Yani yaşadığımı bilin diye. <laughs> Ee, ama tabi seriye de devam edeceğim yani. Şimdi odunları topluyoruz öncelikle. Tabi odun, odun candır ya. Odunsuz hayat düşünülemez yani. Medeniyetin bel kemiği odun. Medeniyetin bel kemiği benim yani resmen. Süperim. Ben olmasam şaka maka medeniyet olmayacakmış. Bir de kızlar odun diyor. Lan oduna sen kurban ol kız. Ya odunsuz vallahi hayat çok zor, yemin ediyorum ya. Odundan kağıt yapılıyor. Kağıttan kitap yazılıyor. O kitaplardan sonra ooo ana koyun. Bunları böyle yumruklaya yumruklaya öldüreceksin. Yoksa ölmüyor pezevenk. Alayım ben şunu. Heh, tamam. Şimdi gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere e, şey bir texture pack kullanıyorum. Paper Cutout diye. İsterseniz linkini atarım, istemezseniz yine atabilirim. Yani benim, benim ne yapacağım belli olmaz kardeş. Vallahi buralar ağaçlık, dağlık ama buralarda hiç hayvan yok. Bunlar belki ileride işimize yarar, toplayalım. Bu ne, kum mu bu? Aynen kum. Alalım, evimize cam mam yaparız. Şimdi işte en son ne diyordum? Y G S L Y S. Evet işte. Ya anlamadığım şey şu benim abi ya. Ben hukuk okumak istiyorum ve film tasarım. Ee, film tasarıma daha sonra değinirim. Niye diğer üçüncü dünya ülkelerinde hukuk T S bölümü, yani Türkçe ve sosyalden alınıyor. Ama Türkiye'de ne hikmetse tabii hukuk matematikle çok ilgili ya, yani böyle davaları sayıyorsun, hakim ya geliyor diyor senin ben kosinüsünü dedim buldum. Bu davalının kosinüsü çok yanlış, o yüzden sinüsüyle çarparsak bunun integrali kesin türevle ve limit arasında. Ee, bunun fonksiyonu ne?
Küme mi? He, o zaman x ile çarpalım. İkinci derece denklem yapalım. X'i karşıya atalım. X siktir git buradan karşıya falan. Yani şu an durum o halde. Yani sanki hakimler çok kullanıyor değil mi yani? Haksız mıyım? Haksızsam haksızsın deyin. Kimse demedi. Deseniz de duyamam. Ee, yani haklıyım. Sonuna kadar haklıyım. Yani Milli Eğitim Bakanı harbi diyorum. Na, neydi? Nabi Nayır mıydı? Nami Sayır mıydı? Vallahi kardeşim ya, hiç kusura bakma, bizimle değilsin yani. Bir gün kapıma gelsen beni sikecekler desen, vallahi tecavüz etseler sana yani, tecavüzcüye yardım etmem de, ben tecavüze karşıyım da. Ya ama ya, yapacak bir şey yok ya. Yardım sana da yardım etmem ya, kapımı kapatırım suratına. Üzgünüm. Bayramda elimi öpmeye gelsen şeker vermem. O derece sevmiyorum. Şu an aramız o derece bozuk Milli Eğitim Bakanı'yla. Özünde iyi insan da ya, yönetmeyi bilmiyor. Gelmiş kaç yaşına zaten eğitim sisteminden ne anlayacak? Gitsin torunlarına şeker versin. Başka işle uğraşsın. Başka işle uğraş. Ben ne yapayım? Bu arada taş topluyoruz yani. Şu an siz belki muhabbet yapıyorum diye şey yapmışsınızdır. E, videoyu altı almışsınızdır. Ya öyle dinliyorsunuzdur. Amaçsız konuşuyor belki. Belki aydınlatır bizi. Amaçsızlaştırır böyle, amaçsız insan. Ne bileyim öyle işte. Kafanıza göre takılın. Eee, <laughs> şu koyunları da öldürelim. Bacım, bacım bakar mısın? Bakmaz, Allah belanı versin. Ana su, aa ben buz sandım. Aa bu ne? Gravel mi? Aynen gravel. Ha gravel'mış bu. Ben de yeni ilk defa oynadım ama hoşuma gitti açıkçası, böyle tatlı bir şekli var değil mi ya? Orijinal ama orijinale dönmemi isterseniz dönerim yani, benim için fark etmez de. Bu daha bir, daha bir hoş böyle, daha bir tatlı. Daha böyle bir, nasıl desem, bak şu kesiş şekline bak, daha hoş böyle. Daha e, daha pürüzsüz. Ne diyordum? Milli Eğitim Bakanı'na tecavüz etseler e, içeri almam. Evet. En son burada kalmıştı. Ee, işte hukuk okumak istiyorum. Niye? Çünkü Türk dünyada çok adaletsizlik var be abi. Türkiye'de özellikle. Rüşvet yiyen falan. Tabii rüşvet tatlı ama hem benim inancıma göre yanlış hem de karakteristik özelliğime göre yanlış. Amaçsız olabilirim ama yani şerefsiz değilim. Amaçsız insan bu, şerefsiz insan değil yani. Kanalın ismini o zaman şerefsiz olarak pezevenk koyardım ya. Pezevenk insan. Ne bileyim. Güller de toplayalım. Bu arada yirmi dört Kasım yaklaşıyor. Öğretmenleriniz yani gerçekten her öğretmen iyi olacak diye bir kaygı yok ama öğretmenlere saygılı olun. Bizim bir hocamız var, rehberlik hocamız. Valla adam ya. P D R'ci normalde adam ama yani.
Öyle diyeyim. Orada orada skeleton falan vardı. O skeletonu boş verelim. Fuck you skeleton diyelim. Ee, aa, ne diyordum? P D R C aa, adam ya. Vallahi diyorum çok seviyorum ya. Adam yani gerçekten beni tanıyor ya. Vallahi diyorum. Hatta YouTube kanalını falan da şey dedi. Normalde hani bu sene artık bilgisayarı falan bırak der ya. Yani rehberlikçiler çalış kazan bilgisayar neymiş amına. Dedi ki bak anladım ben, vallahi ben seni çözümledim Yusuf dedi. Bu YouTube işi seni rahatlatıyor. Seni nasıl desem amaçsızlığını oraya boşaltıyorsun, bizi <laughs> burada rahatsız etmiyorsun. Tabii öyle demedi de. Ya o seni rahatlatan bir iş. Orada işte o ortamda arkadaşlarım var dedi. Belki e, fanların olabilir dedim. Yani öyle tabii bu iş bir rahatlatıyor insanı ya. Vallahi diyorum sırf rahatlamak için hiç abonem olmasa yani sizi düşün, yani sizi düşünmesem, kendimi düşünsem sadece yani yine de çekerim vallahi diyorum. Çekerim yani anladınız. Çok insanı rahatlatan bir şey ya. Vallahi diyorum böyle kendi içindekileri saydım döktüm ne güzel. Oo Milli Eğitim Bakanlığı'na geçirdim. Bayramcı dedeler, dedeler Allah. Tamam bu kadar odun yeter. Ta taşımaş bir şey yok mu ya burada? Hayvan mayvan göremedim. Açlıktan öleceğim mi ben? Aynen etmet yok ya. Şöyle ilerleyelim de hayvan mayvan bulak. Hakikaten ooo. Aynen koşamayacağız yakında. Tavuk muydu lan o? Değildi herhalde. Hayvan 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 hayvan. Hayvan. Hiç hayvan olmaz mı abi etrafta ya? Bunları da alalım. Ana o ne? Yeniyor mu lan bu? Yenmez herhalde ya. Aynen seedmiş. O üç buçuk açtık, yakında koşamayacağım. Aynen o yüzden şimdi böyle yürüyelim biz. Bağlım bağlım etrafta bir şeyler var mı? Orada koyun oğlum, bu koyunun da eti çıkmıyor ki, ben anlamıyorum. Niye eti çıkmaz koyunun? Da koyun bu ya, et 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 ya et yani, anlatabiliyor muyum? Allah Allah bak yine konuşmaya daldık. Asıl amacı unuttuk ya. Amaçsızlık <laughs> böyle bir şey. Asıl amacı unuttuk konuşmaya dalıp. Şimdi bacım burada burada birileri bir şeyler, tavuk muydu değilmiş. Şu çiçekler, şu beyaz şeylerin, Allah üç bacon kaldı. Şu üç pastırmamsı şeylerden kaldı. Oraya düşsem düşmeyeyim. Fuck you. En azından yatak yaparım ya, yatarım ya. Bir de öyle düşünelim. Ulan insan etrafa... Aa köpek yeniyor muydu ya? Yenmiyordu neyse. Canım seni besleyecek bir şey de yok ki. Johnny git yemek bul lan bana. Köpekler Allah Allah.
Bu arada biraz hasta olabilirim. Sesim garip geliyorsa e, şimdiden ne özür? Niye özür diliyorum Allah Allah. Hasta olduk al. Anlayış gösterin. Şimdi hak et diyorum benim. Ulan ha yemekli yerler, Allah bela. Yemekli yerlere doğru yaklaşıyoruz. Şurada lav falan var. Orada biz bir lavda dana yaptık mı? Oh mis, lavda tavuk. Oh. Tavuk muydu o bu arada, değildi. Şu lava doğru ilerleyelim. Ulan koyun, Allah belanızı versin. Ne kadar koyuyorsunuz ya? Koyun koyun koy, koyun koyuna yatın. Aha. Yeni espri. Muhtemelen yapmıştırlar da bunu. Koyun koyuna yatın koyunlar. Ulan insan bir hayvan koyar şuraya. Minecraft biz ne yiyeceğiz? Nereye yiyeceğiz biz? Allah Allah. Neyse şunları da alalım da. İşe yarar yani. Bunu alsam bir de bunu alsam bir de şu dördü yeter herhalde şimdilik. Gerisini yemek bulunca hallederiz. Tamam, buralar güzelmiş de bize yemek lazım kardeş. Yemek var mı buralarda hiç? Ye- yemelik böyle. Böyle yemelik bir şeyler. Allah gece de kararıyor. Ana. Domuz mu lan o? Vallahi yapacak bir şey yok. Açlıktan ölünce dom babanı bile yiyebilirsin. Gerçi babanı yeme, hayvan ol hayvan. Baban seni yesin. O kadar beslemiş, büyütmüş, bari yesin hayvancağız. Ay adamcağız. Tövbe estağfurullah. Bunu da alayım bacım ben. Sonra şuraya mağaraya bir kovuk yaptık mı anam deme keyfimize. Yatarız uyuruz akşamı çıkarırız eyvallah. Seni de öldürebilir miyim? Eyvallah kardeş. Şimdi şunu yiyelim o zaman. Oo, şuraya da kovuğumuzu yapalım. Anam bu hayvancağızların arasına yerleşelim güzelce abi. Şöyle. Şunu da gazdık mı? Bir de şu yana doğru böyle ikiye iki bir apartman, böyle bir oda, bir salon, bir tuvalet, bir e, mutfak, bir tane, her şeyden bir tane. Müthiş. Vallahi diyorum. Ee, şunu koyalım şuraya. Bunu buraya koyalım. Sonra taş. Aa, fırın yapacak kadar varmış, o güzel. Fırın yapalım. Neydi lan o ses, neyse. Şuraya koyalım. Sonra bunu buraya koyalım. Ee, ısıtacak bir şey var mı? Ha, domuz eti. Aynen, ısıtalım bunu. Oh, etraf da aydınlandı mis. Sonra ha şunları da bu kadar yeter şimdilik. Ee, bir tane kapı, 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 kapı şart tabi. Alayım ben onları bacım. Heh. Şöyle koyalım. Aynen, müthiş. Şimdi biraz daha kazalım, yataklık yer olsun. Oo, cobblestone. Dehşet. Alalım bunları abi, alalım. Allah, ne oldu? Ha, şey bitti. O zaman Bir tane. Heh, bir tane. Ya, ya da birkaç tane daha yapayım yani olacak. Heh. Oy oy oy. Dehşet. Tamam, bunları aynen şöyle aydınlanalım biraz. Oh. Oh be, insanı Minecraft insana böyle şey yapıyor ya, vallahi diyorum, böyle bir rahatlatıyor ya. Oh, yatak da güzel. Tamam, uyuyacağız şimdi. Uyuyalım abi. Uyuyalım. Ve uyandık. Ee, ben Amaçsız İnsan, izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamını getirmeye çalışacağım ama biliyorsunuz bu sene beni mazur görün. Kanal zaten ölüşte şu an. Çok az kişi izliyor. O yüzden izleyenlere ve beni takip etmeye devam edenlere selam olsun. Takip etmeyenler de ayıp ettiniz be abi ya. Vallahi diyorum. Ama olsun ya. Yapacak bir şey yok. Siz de tabii video gelmeyince ne yapar yani. Bu kanalın amacı video. Geç amaçsız insan yani. Bu kanalda ne yaparsın? Bok resmi koysam ya, yani haklıyımdır. Neyse, haydi görüşürüz.
Meanwhile. I can't believe you've done this.